Ee, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Rockstar yapsaydı şu an yaşadığımız tartışma ortamı sence yaşanır mıydı? Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Rockstar yapmış olsaydı zaten e, R P G diye yola çıkmazlardı. Biz bir R P G yapıyoruz diye yola çıkmazlardı. Şu ankinden bile daha lineer bir hikayeyle yola çıkarlardı.
Mantıklı.
Nurul Aslan hoş geldin, teşekkür ediyorum. Ee, ortaya çıkan oyunda daha tabii ki açık dünya aksiyon yönü daha da ağır basan, daha derli toplu, daha cilalı bir oyun olurdu illaki. R P G isteyen insanlar gene şu an şikayet ediyor olacaklardı. Bu Cyberpunk değil, bu bizim bildiğimiz Cyberpunk değil diyor olacaklardı. Ama en baştan açık dünya aksiyon oyunu beklentisiyle yola çıkmış olan insanlar mutlu olurlardı elbette. Ben de mutlu olurdum muhtemelen. Ama aynı oyun olmazdı, onu söyleyeyim. Yani şu anki Cyberpunk'ta aynı oyun olmazdı. Karakter geliştirme bile olmayabilirdi mesela. Bambaşka bir yapım çıkardı karşımıza çok büyük ihtimalle. O da eminim kendince farklı, daha güçlü yönleri olurdu. Şehir daha canlı olurdu mesela. Şehirde daha fazla etkileşime geçebileceğimiz şey olurdu. Çok daha farklı şeyler denetirlerdi.